İyi bayramlar sevgili Tekirdağ. Bayram dedik, bayramı ne yaptık? Hep beraber kutlayacağız dedik. İşte bayramda lambadaki cin yine haber yapmaya ne yaptı? Devam edecek demiştik, devam ediyor. Durmak yok, her zaman habere devam. iki bin dokuz yılında kamulaştırma çalışmaları başlayan ve uygulama projeleri onaylanarak restorasyon çalışmaları o dönemin İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Mustafa Yel'in, şimdinin milletvekili Mustafa Yel'in nezaretinde yapılan ve Tekirdağ İl Özel İdaresi tarafından da Tekirdağ Büyükşehir olunca Büyükşehir'e, yani altı bin üç yüz altmış sayılı yasa kapsamında belediyeye devredilen evler daha önce planlandığı gibi butik otel olarak değil, artık bugün Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal tesislerine dönüştürüldü. yirmi dokuz Ekim iki bin on altı Cumhuriyet Bayramı'nda da, yani Cumhuriyetimizin doksan üçüncü yılında da Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi tarafından sosyal tesisler hizmete açıldı. Buraya kadar her şey normal, her şey mükemmel. Peki eksik olan ne? Şimdi o eksik olanları beraber ne yapacağız? Bu videoda adım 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 tamamlayacağız. Daha önce İl Özel İdaresi tarafından restorasyonu yapılıp bitirilen ve büyükşehir olduğumuzda da büyükşehire intikal eden ve butik otel olarak işletilmesi için restorasyonu yapılan Cemal Nadir Sokak'taki beş tane tarihi ev bugün artık Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi sosyal tesisleri olarak belediye tarafından işletiliyor. Evet, yanlış duymadınız. Burası belediyenin yemekhanesi. Buraya geliyorlar, ucuz ucuz yemek yiyorlar, sosyalleşiyorlar. Oysa Tekirdağ'ımızda böyle bir örnek yoktu. İlk örnek olarak hayata geçirilip buranın butik otel olarak işletilmesi sağlanacaktı. Olmadı. Ne oldu? Burası Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak'ın teyze oğlunun müdürlüğünü yaptığı bir yer oldu. Şimdi Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal tesisleri olarak bugün hizmet veren bu beş tane tarihi konak, aslında hepsini ne demiştik? Butik otel olarak Tekirdağ'ımıza hizmet verecekti. Fakat Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi tarafından sosyal tesislere dönüştürülünce devasa bir restoran oldu. Fakat buraya içki ruhsatı aldılar. Bu içki ruhsatını hemen kapıdan kapıya yetmiş sekiz virgül doksan sekiz metresinde ne var efendim?
Tekirdağ Belediyesi Beş Evler tesisleriyle Tekirdağ Namık Kemal Kütüphanesi arasındaki mesafe yirmi dokuz virgül doksan sekiz metre. Kanunlara göre hiçbir şekilde içkili yer bölgesine alınamayacak. Alınamayacak bir yer Tekirdağ Süleymanpaşa Belediyesi Meclisi'nde bir oldu bittiye getirilerek bölge içkili alan kapsamına alınıyor.
Gündem madde bir, e, komisyon madde bir. Tekir Ağaç Peyzaj Park Bahçe Turizm Organizasyon Sanayi Ticaret Limited Şirketi tarafından bir on bir iki bin on altı tarih ve yirmi dokuz bin kırk sekiz sayılı başkanlığımıza vermiş olduğu dilekçeyle ilçemiz Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Sosyal Tesisler Ertuğrul Mahallesi Cemal Nadir Sokak No sekiz, on, on iki, on dört, on altı sayılı yerde bulunan taşınmazlığın içkili yer bölgesine alınmasını talep etmektedir. İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne görüş sorulmuş olup gelen cevabı yazıda Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Namık Kemal İl Halk Kütüphanesi'ne yakınlığı ve nüfusun yoğun yaşadığı bölgelerde ve özellikle konut bölgelerinde bulunması oluşabilecek ses kirliliği ve asayiş olaylarında artış olma ihtimalinin bulunması nedeniyle nokta olarak içkili yer bölgesi tespit edilemeyeceğinden emniyet ve asayiş yönünden sakıncalı olacağı belirtilmekte, uygun görüş verilmemiştir.
İlgili kanunlar, yasalar bu konuda açık ve net bir şekilde tanımlamışlar olayı. Nasıl diyeceksiniz? Gelin hep beraber ilgili kanun ve yasayı şöyle bir göz atalım. on bir altı iki bin on üç tarihli ve yirmi sekiz bin altı yüz yetmiş dört sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren altı bin dört yüz seksen yedi sayılı kanunla değişik dört bin iki yüz elli sayılı kanunun dokuzuncu maddesinin ikinci ve üçüncü fıkraları bu kanunun kapsamına giren ürünlerin parakende veya açık olarak satışının yapıldığı yerler ile örgün eğitim kurumları ve dershaneler, öğrenci yurtları ve ibadethaneler arasında kapıdan kapıya mesafenin bulunması zorunludur diyor. Diyor ama burada gördüğünüz gibi kanunların tanıdığı yüz metrelik mesafe burada neredeyse yirmi dokuz virgül doksan sekiz metreye çekilmiş. Vatandaşa kanunlar harfiyen uygulanırken Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi sosyal tesislerine içki ruhsatı almak adına kanunlar ve emniyetin kanunları maalesef Süleymanpaşa Belediyesi tarafından yasalara bakılmadan emniyeti hiçe sayarak Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi sosyal tesislerine içki ruhsatı kararını nasıl aldılar, nasıl başardılar, bunun altını aslında onlar dolduracaklar.
Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak'ın yeğeni olmanın keyfini çıkartıyor. Ne yapıyor? Tekirdağ Belediyesi'nin sosyal tesislerinde müdürlük yapıyor. Peki daha önce ne yapıyordu? Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı olan Kadir Albayrak'ın yeğeni Kültür Merkezi adı altında, değirmen altında kızının üzerine bir iş yeri açıyor. İş yerinin üzerinden Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne, özellikle Kültür Dairesi'ne tiyatrolar, konserler, her türlü organizasyonu yapıyordu. O tiyatroların ne kadara getirildiğini, organizasyonların ne kadara mal olduğunun altını dolduracak olanlar müfettişler. Ben değilim. Peki Kültür Merkezi'nin üzerinden yapılan işler, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan işlerin listesini, piyasa şartlarına göre alınan ve verilen belediyeye fiyatların altını dolduracak olanlar, bu işin incelemesini yapacak olanlar. Biz duyduklarımızı, işittiklerimizi ve kanımızı donduran bir gerçek olarak da karşımızda duran ehliyetsiz bir araç, özellikle de resmi bir aracı ehliyetsiz olarak ehliyetine içkiden, içki içtiğinden dolayı el konulan bir kişinin bu aracı nasıl kullandığının altını doldurması gereken Sayın Kadir Albayrak. Ne diyeceğiz? Bakın sunumum bugün ne kadar güzel, ne kadar tatlı sunuyorum değil mi? Tatlı dilli bir adam gibi konuşuyorum. Dolayısıyla sevgili belediye başkanım, yeğene ne kadar güzel bir yer tahsis etmişsiniz. Orası aslında <laughs> arpalık gibi işletiliyor. Ye, iç, Ramazan gözetmeden, bayram gözetmeden her akşam neredeyse yıkılırcasına içkiler içmek, parasını ödememek. Ne güzel değil mi Kadir Albayrak? Ne güzel bir arpalık verdin sen yeğene böyle. Kullan kullanabildiğin kadar devletin, milletin parası bir şekilde oluk oluk içkilere akmış. Bu içki ruhsatını da nasıl aldığınızın altını doldurmalısınız bence. Yeğen orada her akşam eş, dost, çoluk, çocuk orada yiyor, içiyor, para da vermiyor. Para verdiğinin belgelerini ortaya koyun. Burası neden zarar etmiştir diye siz şimdi bu videodan sonra ne yapacaksınız? Bu işin altını hemen örtbas etmek için elinden geleni yapacaksınız. Yapacaksınız ama devletimin müfettişleri bu işi aydınlatmak için gerekeni yapacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, adalet istiyoruz. Adaleti aslında biz Tekirdağlılar adil bir belediyecilik hizmeti görmek için istiyoruz. Hayırlı bayramlar olsun efendim. Kalın sağlıcakla. Bye.